Merhabalar, Hızlı Coğrafya'ya hoş geldiniz. Gelin bu dersimizde dünyayı tanıyalım. Dünyaya bakınca gördüklerimiz okyanuslar ve karalardır. Dörtte biri su olan dünyamıza daha da yakından bakınca dağlar, vadiler, ormanlar, denizler, göller, farklı iklimler ve bunları gözlemleyip içinde yaşayan canlılar bulunuyor. Şimdi dünyanın katmanlarını inceleyip hangi unsur nereye aitmiş öğrenelim. Atmosfer, dünyayı çevreleyen gaz tabakasıdır. İklim ve hava olaylarını kapsar. İklim olayları insanların tarım, sanayi ve günlük yaşamlarına büyük etki eder. Atmosfer ayrıca dünyadaki yaşamı radyasyondan korur ve iklim olaylarını oluşturur. Litosfer taş küredir. Dünyanın katı kabuğunu oluşturan yer şekillerini kapsar. Dağlar, vadiler, platolar, ovalar gibi yeryüzü şekilleri bu kürenin unsurlarıdır. Litosfer aynı zamanda deprem, volkanik patlamalar gibi jeolojik olayların meydana geldiği katmandır. Hidrosfer, su küredir. Dünya üzerindeki tüm su kaynaklarını kapsar. Okyanuslar, denizler, göller, nehirler, yeraltı suları ve buzul alanları bu kategoriye girer. Hidrosfer, dünyadaki iklimleri ve ekosistemleri büyük ölçüde etkiler. Yaşamın sürdürülebilmesi için en kritik unsurlardan biridir. Biyosfer, canlı küre. Dünya üzerindeki tüm canlıların yaşadığı alanı kapsar. Bu küre atmosferin, hidrosferin ve litosferin etkileşim içinde olduğu bir sistemdir. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler biyosferde yaşamlarını sürdürürler. Farklı canlılar farklı coğrafyalara yayılmıştır. Bunun sebebi iklimlerin değişmesi, kuraklık ve yer şekilleridir. Önceden tek bir kıtayken dünyamız, Pangea halindeyken, şimdiki parçalı kıtalara ayrılmıştır. Şimdi ise bu kıtaların özelliklerini keşfedelim. Burası Asya kıtası. En üst bölgesi Kuzey Asya bölgesidir. Burada tundra iklimi vardır. Yani kutup altı iklimi. Sibirya'dır burası. Soğuktur. Bu yüzden de nüfus oranı azdır. Madem soğuk, peki neden insanlar hala orada diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü orada kaynaklar çok. Madenler ve doğalgaz çıkarılıyor. Burası Orta Asya'dır. Türklerin ana vatanıdır. Burada karasal iklim ve çöl iklimi vardır. Yani kuraktır. Bu yüzden nüfus oranı az. Bu bölge dağlıktır. En yüksek yerdir. Himalaya bölgesi burası. En yüksek dağ olan Everest Dağı da burada.
En önemli yer bu bölgedir. Hindistan, Çin, Japonya burada. Muson bölgesidir. Kış aylarında kuraktır. Yazın yağışlıdır. Çok yağışlıdır hem de. Sel olur götürür her yeri. Hatta sadece sel değil, birçok doğal afet hep buraya vurur. Tsunami, deprem, volkanizma çok önemli özelliklerindendir Güney Asya'nın. Gelelim Afrika kıtasına. Burası Kuzey Afrika'dır. Fas, Tunus, Cezayir, Mısır buradadır. Dünyanın en büyük çölü burada. Sahra Çölü. Nil Nehri kıyıları etrafında nüfus fazladır. Çölde yaşanmaz zaten. Burası Orta Afrika'dır. Ekvator çizgisi de hemen buradan geçiyor. Unutmayın, ekvator çizgisi haritanın ortasında değildir. Sakın yanılmayın. Ekvator dünyanın ortasından geçer. Bu kıtayı bir insan kafasına benzetin. Burası da ensesi olsun. Burayı bulun, sağa ve sola çizgi çekin. Ekvator burası. Afrika'daki en önemli konumlardan biridir. Nijerya. Hemen burası. Afrika'nın en kalabalık ülkesidir. Petrol ve doğalgaz boldur. Burası en güney. Güney Afrika Cumhuriyeti buradadır. Elmas, altın, gümüş, tüm değerli madenler buradan çıkar. Burada Akdeniz iklimi vardır. Hemen burası. En uç noktanın ismi Ümit Burnu'dur. Sakın unutmayın. Avrupa kıtası burası. Akdeniz kıyıları Güney Avrupa'dır. Okyanus değil, denize kıyıdır burası. Yani gelgit olmaz. Delta ovaları vardır. Akdeniz iklimi vardır. Burası Orta ve Doğu Avrupa'dır. Karasal iklim vardır. Bu yüzden soğuktur. Burası Batı Avrupa'dır. İngiltere, Almanya, Fransa gibi ülkeler burada. Sanayi gelişmiştir. Nüfus yoğundur. Dünya siyasetini yöneten ülkeler burada. Ekvatordan gelen sıcak su akıntısı kıyılardaki iklimi ılıman hale getirir. Sürekli rüzgar etkisindedir. Batı rüzgarları sürekli yağış bırakır. Bu da okyanusal iklim meydana getirir. Burası Kuzey Avrupa'dır. Norveç, İsveç, Finlandiya gibi ülkeler burada. İskandinav Yarımadası'dır burası. Kutuplara çok yakındır. Yani çok soğuk. Burası eski arazidir. Deprem veya volkanizma yoktur. Kuzey Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri, Meksika ve Kanada vardır. Doğu bölgesi sanayinin en gelişmiş bölgesidir. Bu yüzden ticaret ve finans da çok gelişmiş haldedir. Yükseltisi azdır. Birinci zamanda oluştuğu için masif arazidir. Yani deprem ve volkanizma yok denebilir. Batıdaki arazi gençtir. Deprem bölgesidir. Volkanizma çok görülür. Batı kıyıları boyunca uzanan dağlar vardır. Bunlar kayalık dağlarıdır.
En kuzeydeki bu bölge Kanada'nın kıyılarıdır. Burada kutup altı iklim vardır. Yani tundra. Buzullardan dolayı kıyılar girintili çıkıntılıdır. Bu bölgede çok fazla göl vardır. Göller bölgesi denir. Doğal kaynaklar da çoktur. Sanayinin en geliştiği ülkelerdendir. Güney Amerika'da Brezilya, Arjantin, Şili, Venezuela ülkeleri önemlidir. Ekvatorun geçtiği Amazon ormanları da çok önemli. Sürekli yağış alan, balta girmemiş ormanlardır buralar. Batı kıyılarında Ant Dağları vardır. Buralar deprem bölgesidir. Okyanusya, Avustralya, Endonezya, Yeni Zelanda, Papua Yeni Gine gibi ülkeler de bu kıtadadır. Avustralya'nın içi çöldür. Güneybatısında Akdeniz iklimi vardır. Antarktika kıtası buzuldur. Güney yarımkürede kutuptadır. En az nüfus burada. O soğuk yere insanlar bilimsel araştırmalar için gitmiştir. Az önce Afrika kıtasını işlerken ekvator çizgisi nerede olduğunu öğrenmiştiniz. Şimdi buraya bir ekvator çizelim. Ekvatorun altı güney yarımküre, üstü kuzey yarımküredir. Bu yarımkürelerin hangisinde hangi dönence vardır peki? Bir terazi hayal edin. Bir koluna oğlak, bir koluna yengeç koyalım. Hangisi yukarıya çıkar? Hafif olan yengeç. Yani yengeç dönencesi kuzey yarımkürededir. Dönenceleri karıştırmayalım. Peki ya nedir bu dönenceler? Önce eksen eğikliğini hatırlatmak istiyorum. Dünya yaklaşık 23,5 derece eğiktir. Güneşin etrafında dönen dünyada bir kuzey yarımküre, bir de güney yarımküre sırayla daha yakın olurlar güneşe. Bu hareket esnasında güneş ışınları sadece bu iki enlem arasına dik geliyor. Yengeç ve oğlak dönencelerine geliyor. Üstüne çıkmıyor. Geri dönüyor. Bir oğlağa gidiyor, bir de yengece. 21 Haziran'da yengeç dönencesine, 21 Aralık'ta ise oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Eksen eğikliği sonucunda oluşur tüm bunlar. Ayrıca mevsimler, gece gündüz süresinin değişimi, gölge boylarının değişimi gibi olaylar da eksen eğikliğinin sonucudur. Dünyayı tanımaya başladık bu dersimizde. Sonraki derslerde buradaki tüm unsurlarla bağlantılı. Coğrafya bu yüzden çok zevkli bir konudur. Şimdi sizlere bir bilgi sorusu. Hangi kıtada çöl yoktur? Cevap Antarktika değil. Birçoğunuz buzulların olduğu yerde çöl olmayacağını düşünmüştür. Hayır, Antarktika kuraktır. Tüm sular buz haldedir. Yani orası buzul bir çöl. Çölün bulunmadığı tek kıta Avrupa kıtasıdır. Unutmayın. Yani cevap Avrupa. Bu dersimizin sonuna geldik. Hızlı Coğrafya çok hızlı geldiyse aklınıza takılanları yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olun ve dersleri kaçırmayın. Görüşmek üzere.